EpicCraft'tan herkese merhaba, ben Eren. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Slenderman The Eight Pages. Serinin ilk oyunu. İlk defa oynamayacağım ama daha evvel hiç bitirmedim. Hiçbir şekilde 8 tane kağıt toplamadım. Çok merak ediyorum. Daha evvel en fazla 5'e çıktığımı hatırlıyorum. 5 kağıda. Ne olduğunu biliyorum oyunun. Çok korkacağımı biliyorum. Her oyun bir bölüm olacak. 8 tanelik bölüm bilmiyorum artık ne olacak. Bitirebilirsem bitireceğim. Bitiremezsem de artık birkaç bölüme bitiririm diye düşünüyorum. Hani ilk defa bitirersem seri tek bölümlük olur mu? Hayır. Evet, başladık. Çok konuşamayacağım. Bu yüzden özür dilerim. Çünkü korku oyunlarından cidden korkuyorum. Amnesia oynadım ama hani Amnesia bu kadar korkunç değil. Sadece o canavar, zombimsi yaratık çok hani yakınında kovalayınca biraz gerilim oluyor insan. Ama bu öyle değil. Amnesia'yı bitirmiştim ben. Belki yine başlarım, bilmiyorum. Şu silonun etrafında bir tane olma ihtimali var. Buğday silosu mu ne öyle bir şeydi. Heh. Var da zaten. No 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 no. Artık riskli dakikalar başladı. Bu taraftan mı? Acayip korkunç. Ayak vurma sesi ne ya? Sanki bir şey yaklaşıyormuş gibi böyle bir sesler. Bum bum bum. Arkama bir yana dönüp bakmayacağım. Çünkü genelde arkamda çıkıyor öyle olunca. Of. Acayip gerilim oldum ya. Ha, şu taşlı mekanı buldum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Heh, evet. Leave me alone. Beni yalnız bırak. Bilmeyen için tercüman bile ediyorum yani, değerimi bilin. Aha. Allah. Yapma böyle şeyler. Slender. Şarkı söyleyeceğim artık hani mikro şeyin yerine gelsin diye ama korkuyorum şarkı söylemeye bile, konuşamıyorum şu anda. Tuvaletler nerede? Tuvaletleri bulmam lazım. Çünkü burası çok karmaşık. Şu variller. Varil mi desem, su deposu mu? Bulamıyorum buradakini genelde. En sona bırakıyorum zaten, burayı çabuk bulunuyor. Burası. Ya buldum. Aha buldum. Ha. Follows. Takip eder. Ne biçim bir müzik ya bu? Ha, melodisiz bir şey çalıyor şu anda. Ha, müzik denirse tabii buna böyle bir ses, kuru gürültü. Of, acayip gerilim oldum ya. Şuranın içine bir an evvel girsem yine biraz rahatlayacağım. Sallamasyon gezeceğim içeride artık. Orası dışarı çıkıyor belki içeride. Of. Çok gerilim oldum ya. Acayip korkuyorum şu anda. <coughs> Ay, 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 ay. Ah, tüylerim diken diken oldu. Ah, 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 ah. Every way that I can, I'm sending always something. Ay gitsin bu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ay, ay.
Of. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 3 tane oldu. Çabuk topladım. Çabuk bitti ama sıkıştırdı beni köşeye terbiyesiz. Bekledim gitmedi. Bilmiyorum. Daha iyisi olurdu. Keşke olsaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. EpicCraft'tan herkese goodbye. Bye bye.